Kader'in oğlu küçük Ali'yi arıyoruz. Eski eşi çocuğu kaçırdı götürdü. 4 yıldır Kader çocuğunu görmüyor. Biz onu arıyoruz. Sizin yardımlarınızı bekliyoruz. Ali daha çok küçük. O yüzden sizden yardım istiyoruz. Ben kendi ellerimle verdim ona Ali'yi. Çok pişmanım, vicdan azabı çekiyorum. Bize yardım edin Ayşegül Hanım.
4 yıldır.
Evet.
Yani Kader Hanım o sırada neredeydi?
Yoğun bakımdaydı.
Yoğun bakımdaydı.
Evet.
Kader Hanım, siz çocuğunuzu vermek istemediniz yani.
Aslında, evet, aslında vermek istemedim ama yoğun bakımda olduğum için gelmiş aldım.
Nasıl oldu bu iş?
Ali doğduktan sonra oldu Ayşegül Hanım. Bülent eve gelmemeye başladı. Sonra bir gün Kader beni aradı. Ali'nin çok ateşi varmış. Ben de bir hışımla çıktım gittim. Baktım çocuk ateşler içinde yanıyor. Yani havale geçirdi geçirecek. Attım bunları arabaya, beraber gittik. Sonra ben arabada Kader'e seslendim. Baktım cevap vermiyor, tepki vermiyor. Sağa yanaştım, durdurdum arabayı, indim. Yani kapıyı açar açmaz baktım çocuk kucağından düştü, düşüyor. Kader, Kader, Kader derken çocuğu kucağından kaptım. Ondan sonra hemen ambulans aradım, işte ambulans falan geldi, baktılar. Şeyden şüphelendiler, beyin kanaması geçiriyor dediler. Ben orada şok tabii. Nasıl beyin kanaması? Apar topar götürdük hastaneye. İşte orada hemen yatışını falan yaptılar. Ameliyata falan aldılar. Sonra biz Ali ile hastanedeyken ben çocuklarımı çağırdım. Geldiler, Ali'yi alıp eve götürdüler. Ben Kader'in başında kaldım. Sonra Kader'in büyük oğlan geldi. Duvarlara falan vurmaya başladı. İşte yok ben babamı şöyle yapacağım, ben babamı böyle yapacağım. Anneme bunları yaşatmaya hakkı yok. Aman oğlum yapma, annene sahip çık. Sen bari dur annenin başında, yetişkin çocuksun. Yani yalvardım, yakardım, dinlemedi. Ben zaten Kader için bitmiştim, yani çökmüştüm. Çocuğu da ikna edemedim. Çocuk gitmiş bununla tartışmış. Bu da sen tut çocuğu şikayet falan et. Çocuk sen nezarete gir. Ondan sonra bırakmışlar, geldi geri geldi hastaneye. Annesini falan sordu. Açmıyor gözünü dedim, iyi değil. Yani ben Kader'den umudumu kesmiştim. Allah, sonra tekrar gitmiş onunla tartışmaya. Gitti, bir daha gelmedi. Sordum, soruşturdum. Bu sefer ceza almış.
Oo.
6 aylık cezaevine girdi. Ondan sonra eve geldim. Çocuklarım, Ali de yok. Ali nerede? Ali'yi Bülent geldi götürdü gitti. O gün bugün çocuktan haber yok.
Başka çocuğunuz var mı Kader Hanım?
Var, Burak adında bir oğlum var. 2 yaşında bir oğlum vardı.
Vardı.
O vefat etti. Lösemi teşhisi koydular ona. Onu kaybettim 2 yaşındayken.
Allah rahmet eylesin.
Yani sonradan bir oğlum daha oldu. Adı Ali'ydi. İlk oğlumun adı Ali'ydi. Yıllar sonra bir oğlum daha oldu. Onun adını küçük oğlumda yaşatmak istedim. Ona Ali ismini koydum. Abisinin ismini yaşasın, yaşatmak istedim.
Kaderi benzemesin.
İnşallah. Onu bulmak istiyorum. Ona kavuşmak istiyorum. Onun kokusunu çok özledim.
Siz nereden tanışıyorsunuz?
Biz eski eltiyiz. Kocalarımız kardeşti bizim.
Öyle mi?
Ben Mahmut'la evlendim. Ben Mahmut'la evlendikten sonra Kader Bülent'le evlendi. İstanbul'a geldiler. Öyle tanıştık. Sonra arkadaş olduk, kardeş olduk. Kader çok çekti. Ben bizzat şahitim. Bülent inşaatlarda falan çalışırdı. Evine bakmazdı. Sorumsuzun tekiydi. Defalarca söyledim. Bırak bu sana olmaz. Çalışmıyor, evine bakmıyor. Yani günübirlik işlere gidiyordu Ayşegül Hanım. Sürekli inşaatlara falan gidiyordu. Bekçiliğe falan gidiyordu. Bazen eve gelmediği oluyordu. Ben sürekli boşan diyordum ama Kader sürekli kendini bir yalnız hissediyordu. Mahalleli ne der, komşu ne der. Yapma diyordum, etme diyordum ama beni dinlemiyor.
Sizin eşinizin ismi Mahmut, sizin eşinizin eski, sizin de mi eski?
Evet, eski eşim. Ben boşadım Ayşegül Hanım.
Kader Hanım, siz ne zaman evlendiniz? Nasıl tanıştınız Bülent Bey'le?
Ben 18 yaşında evlendim. Bülent Bey o sıra babasının memleketine gelmiş. Beni görmüş orada. Konu komşuya beni sormuş. Komşular da beni iyi anlatmışlar. Sonra babamla konuşmuş. Babam evliliğimize onay vermiş. Sonra bir gün babamla konuşmaya gelmiş eve. İlk orada gördüm. İkinci gün dışarı çıktık bir yerde, bir bahçede oturduk, konuştuk. Üçüncüsünde zaten belediyeye nikah kıymaya gitmiştik o şekilde. Sonra,
Böyle bir çırpıda
Evet.
evet. Sonra beni büyük şehire götüreceğini söyledi.
evlendiniz.
Ben babamdan nasıl ayrılacaktım? Babamı bir daha göremeyecektim. Sonra evlilik İstanbul.
Büyükşehir derken İstanbul değil mi?
Sonra evlilik nasıl bir şey, ne yapacağım orada, nasıl yaşayacağım orada bilmiyordum.
Çok gençmişsiniz.
Evet yani bu şey.
Yani evlendikten sonra da çok çekti Ayşegül Hanım. Konu komşunun yardımıyla geçiniyordu.
Evet, Burak'ı zor büyüttüm. Burak
Çalış diyorum, gel.
Bakmıyordu adam eve.
Hayır, bakmıyordu. Gel eğitim al diyorum. Hani benim çalıştığım yerde sen de çalış. Ben bir güzellik merkezinde çalışıyorum. Ben bayağı toparladım. Gel sana da iş bulalım diyorum. Hayır, Bülent istemiyor. Mahalleli şöyle der.
izin vermiyordu çalış.
Memlekettekiler böyle der.
Berfin Hanım'la İstanbul'a gelince mi tanıştınız?
Evet.
Evet, hayır.
Yani ikinizin eşleri de eski eşleri kardeşmiş. Sizinki müsaade ediyordu o zaman çalışmaya.
Hayır, benimki müsaade etmiyordu. Ben oturacağım evde, sen çalışacaksın, eve para getireceksin. Hani ben çalıştıktan sonra senin zaten bana ne faydan var? Bir gün beni dövmeye kalktı, üstüme yürüdü. Sonra oğlum araya girdi, oğlum tuttu bunun valizini dışarıya attı. Biz seni istemiyoruz falan dedi. Bir daha da gelmedi zaten, biz de onu görmedik. Sonra boşandık yani. Avukat aracıyla bir daha onu hiç görmedim ben.
Şimdi şu şeyi bir anlatır mısınız Berfin Hanım? Siz hastaneye Kim rahatsızlandı? O rahmetli olan bebeğiniz mi? 2
Evet,
Hayır, hayır.
yaşında Ali.
ateşlendi.
İkinci bebeğim.
İkinci rahmetli olan bebeğiniz rahatsızlandı.
Rahmetli olan zaten ölmüştü.
Evet.
O yok.
Ateşlendi. Siz hastaneye mi gittiniz? Orayı bir...
Kaybolan Ali'm hastaneye götürdük.
Ha, kaybolan Ali'yi hastaneye götürdü.
Evet, onu hastaneye götürdük.
Götürdünüz hastaneye.
Orada fenalaşınca ben yoğun bakıma kaldırılmışım.
Siz fenalaştınız.
O ara Berfin
O kısmı ben Berfin Hanım'dan bir dinlemek istiyorum. Hastaneye götürdünüz.
Hastaneye götürdüm.
Siz mi götürdünüz Kader Hanım?
Evet, hastaneye götürdüm. Beyin kanaması geçiriyor dediler. Ben şok oldum orada.
Çok geçmiş olsun.
Ondan sonra büyük oğlu geldi zaten. Elini hastanenin duvarlarına falan vurdu. İşte ben babama şöyle yapacağım. Oğlum yapma, kurban olayım bak.
Babayı suçladı.
Evet annen hasta, oğlum yapma. Dinlemedi beni Ayşegül Hanım. Gitti babasıyla kavga etti. Ondan sonra polisler bunu almış götürmüşler. Nezarete falan koymuşlar. Sonra bıraktılar hani dışarıda mahkeme görecekmiş. Ondan sonra geldi annesinin yanına falan biraz hani başını okşadım. Aman oğlum dedim. Canım oğlum yapma falan gibisinden annenle ilgilen.
Akıllı ol dedin.
Evet. Dinlemedi beni. Bir daha babasıyla tartıştı. Şimdi 6 aylık bir ceza aldı. Yani annesi gözünü açtı ama hiçbir evladı yanında yok.
Ha şimdi babaya saldırdı Burak.
Evet, babaya saldırdı.
Sonra nezarete düştü dediniz.
Evet.
Daha sonra
Nezarete düştü. Şu an serbest bırak.
Ali nasıl alındı? Ben onu merak ediyorum. Ali babada nasıl kaldı?
Ali'yi Bülent gelip benden aldı.
Sebep? Burak neredeydi o sırada, müdahale etmedi mi?
Burak nezaretteydi, müdahale edemedi. Geldi bir gün çocuğunu aldı götürdü. Yapma etme vermem dedim ama hukuken hiçbir şey yapamadım.
Hayır yani ne kadar nezaret? Şimdi şöyle bir şey olması lazım yani. O zaman ha bir dakika, o zaman baba suç duyurusunda bulundu.
Evet, bana saldırdı diye.
Nezarethanede yani kaç gün tutarlar adamı nezarethanede? Bir gün
saldırdı diye
Aynen
tutarlar, iki gün tutar.
iftira atmış.
öyle Ayşegül Hanım.
O zaman baba oğlundan şikayetçi oldu.
Evet, baba oğlundan şikayetçi oldu.
O zaman uzun süre kaldı. Ve Burak da olmadan baba geldi, Ali'yi sizden aldı.
Evet, bayağı. Çocuğu aldı götürdü. Zaten ben kaderin başındaydım. Hastanede sürekli yoğun bakımdaydım. Benim çocuklarım evde bakıyordular Ali'ye. Hatta o kavga esnasında çocuk hastanenin duvarlarını yumrukladığı zaman ben kendi çocuklarımı aradım. Geldiler, aldılar, götürdüler Ali'yi eve. Yani çok çaresiz kaldık.
Ne iş yapıyordu bu Bülent Bey?
Hiçbir işe yaramıyordu. Defalarca söyledim kadere boşa diye ama beni dinlemedi. İnşaatlara gidiyordu, bekçiliğe gidiyordu. İpsiz sapsızın tekiydi.
Bazen de çalışmıyordu yani.
Hiç çalışmıyordu.
Siz çalıştınız mı hiç Kader Hanım?
Çok istedim ama izin vermedi Bülent Çalış.
Çalışır mı Ayşegül Hanım? Bülent'in korkusundan acaba başını dışarıya çıkarabiliyor mu? Sürekli korkutmuş kızı, sürekli hani yok ayıptır, yok şöyledir, yok böyledir, o ne der, bu ne der gibisinden falan. Defalarca söyledim ben ona boşan diye. Adam ipsiz sapsızın biri zaten, çalışmıyor, hiçbir faydası yok ama dinlemedi beni.
Evet, sonra ben onu kapının önüne koydum.
Kapının önüne koydunuz.
Evet.
Neden?
Çünkü ben çocuğumu kaybetmiştim ve onu suçluyordum. Onun yüzünden kaybettim çocuğumu. O sahip çıkmadı bize, destek olmadı, yanımızda olmadı. Çocuğumu onun yüzünden bakamadım ve kaybettim çocuğumu.
Zaten çekip gitmesi de çok iyi oldu. Kurtuldu kardeşim yani.
Kardeşim diyorsunuz, ne güzel.
Evet, o benim kardeşim. Benim her zaman kardeşim.
Zaten Berfin olmasaydı ne olurdu bilmiyorum. Ben çoktan ölmüş olabilirdim yani. O bana destek çıktı sağ olsun. Bütün desteğini verdi bize.
Siz peki çocuğunuzu kaybettikten sonra mı boşandınız? Ne kadar bir süreç geçti?
Ben ilk çocuğumu kaybettikten sonra ayrıldık zaten. Sonra bir gün kapıma dayandı. Tekrar benden özür diledi. Affet beni dedi. Ben onu affetmek zorunda kaldım. Çünkü yalnızdım. Burak'a bakamıyordum.
Bir de Ayşegül Hanım şiddet de uyguluyordu.
Sonuçta onu biliyordum, bildiğim biriydi.
Sürekli üstüne yürüyordu, sürekli küfürler ediyordu, hakaretler ediyordu.
Dayak vardı.
Evet, her şey vardı. Defalarca söyledim, yapma kardeşim, yapma arkadaşım, ama dinlemiyordu. Korkuyordu ondan, korkutmuş kızı yani, bunun başka bir açıklaması yok.
O kadar çok var ki böyle.
Evet.
Sinirlerim bozuluyor yani.
Yani ben buradan bütün bayanlara söylüyorum, yalnız değilsiniz. Yani devletimiz var, milletimiz var. Yani eğmeyin, boyun şiddete eğmeyin. Böyle söylüyorum. Yani bunu her zaman kadere de söylüyorum ama kader beni dinlemiyor.
O kadar doğru bir şey söyledi ki, o kadar olması gereken bir şey söyledi ki korkmayın. Korkmayın. Allah'tan başka kimseden korkmayın. Yani ayağınızın üstüne basmaya çalışın. Direnin, dayanın. Bir birey olduğunuzu, insan olduğunuzu unutmayın. Yanınıza, yörenize de unutturmayın. Peki abi Ali'den, vefat eden Ali'den bahsediyorum. Onun vefatından sonra ne oldu Kader Hanım?
Onun vefatından sonra biz tekrar kavga ettik Bülent Bey'le. Sonra ben onu evden kovdum. Çünkü oğlumu kaybettikten sonra onu görmek istemiyordum. Onu suçluyordum. Onun yüzünden olduğunu düşünüyordum. Çünkü bize sahip çıkmadı.
O Ali, yani şu andaki oğlunuz o arada mı oldu?
Hayır. Biz ayrıldık.
Bir de o çocuk olunca eve hiç gelmemeye başladı.
Biz ayrıldıktan sonra bir süre bayağı bir ayrı kaldık.
Hayır şimdi, evet.
Sonra kapıya geldi. Benden af diledi. Özür diledi.
Affettiniz, o dönemde kaybolan Ali oldu.
O dönemde evet, sonra geldiğinden sonra çocuğumuz oldu.
Yani Bülent Bey'in son
Uzun süre.
barıştıktan sonra yani bir çocuk daha yaptınız.
Evet, onun ismini de Ali koymak istedim.
Ah be Kader Hanım, yani hani nasıl çocuk yaptınız bu adamdan yani bir daha?
Defalarca söyledim Ayşegül Hanım. Defalarca gözümün önünde eriyordu. Ama ben hiçbir şey yapamıyordum. O çok korkutmuştu kızı yani. Nasıl artık ne yapmıştıysa neyle.
Siz bayağı cesur bir hanımsınız.
Evet yani ben memlekette de öyleydim.
Helal olsun.
Hani ben sürekli...
Yani eşleriniz kardeş, tamam, beş parmağın beşi bir olmaz ama illaki Armut dibine düşer. O da aynı ana babanın çocuğu. İlla ki Bülent Bey'in bir takım şeyleri onda da vardı belki.
Evet. Yani ben onu boşadıktan sonra zaten...
Hani o sorumsuzluklar, onlar bunlar sizin eşinizde de var mıydı?
Evet, kendi ayaklarımın üstünde durmaya başladım.
Ha.
Yani eğitim aldım, güzellik merkezi açtım, araba falan aldım kendime.
Hay maşallah, hay maşallah.
Çok şükür. Yani ondan kurtuldum, ayaklarım yere bastı. Ama ben istiyorum kardeşim de o yere gelsin. Gel eğitim alalım dedim. Neler teklif ettim, gelmiyor. Ayşegül Hanım bir de siz konuşun.
Tabii ki insanların yapıları farklı birbirinden. Sizin karakteriniz farklı, sizin karakteriniz farklı. O gücü kendinde hissetmeyebilir ama çok güzel destek vermişsiniz.
Evet.
Eski eltinize, şimdiki kardeşinize.
Yani evden gizli gizli yemek götürdüm. Bülent inşaatlara giderdi, çalışmazdı. Evde ekmek yoktu, kuru ekmek bulamazdılar. Ben eşimden gizli evden yemek götürürdüm. Çay götürürdüm, şeker götürürdüm, söylemezdim. O öğrenince bana ne ya çalışmıyor, ben mi evine bakacağım, niye benim evimin eşyasını ona götürüyorsun? Bir de üstüme yürürdü, benimle tartışmaya başlardı. Ondan gizli çocuğa verirdim, ben götürürdüm. Yani öyle kızın karnını doyururum, canım ağlama. Lütfen. Ayakta durmak zorundasın. Bak Ayşegül Hanım'ın yanına geldik. Ali'yi bulacağız lütfen. Sen neleri atlattın, daha neleri atlatacaksın, ağlama. Beraber başaracağız.